Anneciğim,
Buyurun.
iyisiniz inşallah.
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyi, çok şükür. Kız ilk geldi dedi, anne biri var, niyetimiz de ciddi, ben de beğeniyorum dedi.
Evet.
Senin yüreğine bir cız etti mi?
Etti etmez olur mu?
Eyvah, kızın zamanı gelmiş gidiyor diye.
Evet.
Bir de kız çocuğu, bir evin bir kızı,
Evet.
iki oğlan kalıyor da. Kız, hani nazlı çiçek, elleri kınalı kuzu, ele karışıyor.
Evet.
Zaman da şimdi.
Evet. Allah hayırlı etsin.
Biraz sonra gelin alıcı gelecek, kızımızı alacaklar, götürecekler.
Güle güle, güle gitsin. Allah mesut bahtiyar etsin. Mecbur anası elden geldi. O da gidecek.
Kızların
Görev.
kaderi böyle.
Evet kader. Evet.
Eşinize nasıl söylediniz?
Ona da yavaş yavaş duyurduk.
Yavaş yavaş nasıl söylediniz? Yani bir kıvamına getirmek lazım değil mi?
Ona evet.
Patladanak söylenmez yani.
Yok canım, kıvamını bulduk söyledim.
İlk isteyen değil sonuçta. Bir kızı 1000 kişi ister.
Evet yok istediler, çok da vermedik. Yani kendi de istemedi.
Kız mı istemedi?
Ben de beğenmedim bazılarını.
Neyini beğenmiyorsunuz mesela?
Yani ne bileyim yabancı diye yani istemedim. Kendi istemedi.
Her seferinde sordunuz mu kıza?
Sordu sormaz olur mu? Yok mecbur soracak.
Eskiden sorulmazmış.
Evet.
Baba kime veriyorsa o.
Ona varıyorsun.
Siz görücü usulü mü evlendiniz?
Aynı köylüyüz görücü usulü.
Aynı köylüyüz böyle.
Babanız dedi ki bu adama varacaksın.
Annem babam varacağım dedi. Biz de sözlerini tuttuk.
Daha önceden bir konuşmuşluğunuz, görüşmüşlüğünüz.
Yok yok hayır. Görüşmüyor.
Ama aynı köylüyüz.
Şimdi hani yeni nesil flört diyor ya.
Hı hı.
Görmüşlüğünüz yok mu canım?
Yok yok canım.
Hiç görmüşlüğünüz yok.
Görmüşlüğümüz de yok, elektrik de yok.
Bir elektrik almadınız mı?
Almadık yok. Sen televizyonda izlerken gülüyordum, şimdi de ben güleyim konuşayım ya.
Bu elektrik de yeni çıktı.
Evet.
Bir elektrik aldım almadım ne menen bir şey. Siz almış mıydınız?
Yok, benim öyle bir şey olmadı. Ben köyümün kızı, annem dedi böyle filan senin kızını alacağız. Tamam sen müsait görüyorsan olur dedi.
Peki siz başka birini beğeniyorsaydınız o sırada.
Ya zaten beğeniyordum aslında, bakarsan beğeniyordum da o da biliyor da ondan sonra olmadı, olmayınca kader kısmet böyleymiş.
Kısmet.
25 yılda böyle.
Siz başka bir hanım kızla evlenmeyi düşünüyordunuz.
Ya filan düşünüyorduk ama olmadı. Olmadı.
Konuşuyordunuz.
Konuşuyoruz tabii canım.
Gülecek bir şey yok hanımefendi.
Bir şey yok. Sen de anlattığımızı biliyor musun? Ha.
Sen anlatıyorsun iş yerinde çalışıyorduk da telefonumuzu istedi de falandı da filandı da yok gerekirse kaçardım da.
Biz çalışıyoruz. Bizim o zaman telefon da yoktu.
Biz güldük mü sana?
<laughs> Ben çok uzattık.
Hala böyle bir kızıyorsunuz sanki ama.
Kızarım, kızmaz olur muyum tabii.
Ya da ama ne diyor beyiniz 25 yıldır evli.
Ne Allah razı olsun, ben de ondan memnunum.
Sus.
Evet.
Seviyorum diyor, daha ne desin adam yani.
Yok bir şey demiyorum da.
Ne yapacağız? Dar ağacına mı çıkaracağız daha önce birini sevdik?
Ya ama iyi ki bununla evlenmiş.
Yok. Yok canım.
Gerçekten diyorum yani. Şimdi iyi ki de evlenmişim. Ya 25 yılında beraber hiç acımla acım tatlımla tatlı.
İyimiz, kötümüz, tatlı acı geçti.
Beraber.
Ve ilk duyduğunuzda bir kıskandınız mı?
Yok baktım öyle ne bileyim kıskanma yoktu ne bileyim yok.
Bir sinir oldunuz mu şöyle bir? Demek zamanında başka birini sevmiş.
<laughs> Alaydın diyorum ben niye almadın diyorum şimdi. Pişmanlık duyuyorum yani keşke alaydın diyorum.
Oldu. Ömür geçmiş, 25 sene geçmiş.
Kaçıraydın diyorum. <laughs>
Nerede bulacak kendi kızı gibi, kuzu gibi kız? Gerekirse kaçarım diyecek.
Kendi kızım için ben neydim kaçıraydım.
Ama bu televizyonlar çok güzel aracılık yapıyor. Bunlardan çok eğitim görüyorlar. Eğitim gördükleri için baba anne sonraki plana kalıyor.
Biz o zaman bir şey bilmiyorduk. Hı.
Şimdi geldi dedi ki baba vereceğim. Ver. Ben dedim gelsin göreyim. Gördüm. Gördükten sonra dedi ki vermesen giderim. Kendisi açık konuştu.
<laughs>
Tamam o zaman kızım dedim. Öyle olacağına böyle olsun. Tatlından olsun. Madem beğeniyorsunuz. Hakikaten de damadın da beğenilecek kadar kişi yani.
Ya bir yerde sonuçta onlar evlenecek yani.
Evet tabii onlar, hayat onların hayatı.
Hayat onların hayatı. Tabii anne baba ister evladı.
Çünkü her şey ilerlediği için artık her şeyi önü açık görüyoruz.
Kız kaçıyor, 5 sene küs kalıyorlar, 6 sene küs kalıyorlar.
Ya zaten ben dedim ki ben gidersen ömür boyu konuşmam. Bende de öyle bir inat var.
Yok canım niye konuşmayacağım hayret bir şey.
Öyle bir şey olsaydı Allah'tan da olmadı.
Allah korusun.
Yani o mal görüldü, mal olmadı danıştım. Tamam baba dedi.
Öyle olur mu?
Sıranı veriyor musun? Veriyorum. Ondan sonra tamam evlenebilirsiniz.
Mutlu olsunlar.
İdeal aile, ideal aile.
Evet.
Kız diyor ki seviyorum, gerekirse kaynanamla da otururum, babam da vermezse kaçarım. Allah herkese böyle bir sevda nasip etsin. Bir.
Cümlesini. Daha çocuklarımız.
Abi diyor ki kız kardeşim mutlu olacaksa sıram oraya hiç önemli değil. Sıram kendisinin diyor, canı sağ olsun diyor. Allah herkese, her genç kıza böyle bir abi nasip etsin. İki. Vallahi ne diyeyim, Allah gönlünüze göre versin.
Tamam.
Amin cümle.
Allah bahtınızı açık etsin.
Amin.
Buyurun vedalaşabilirsiniz. Bir baba için en gurur dolu anlardan bir tanesi herhalde.
Yani, evet.
Oğlanı askere göndermek, askere göndermek, oğlanın sünneti, gelinli kızımızın da kırmızı kuşağını bağlamak.
Göndermek, vatanı görev yapmak. Evet. Kırmızı kuşağı.
Kaçarım kaçarım vermezlerse diyordun ama aileyle ayrılmak da zor oldu herhalde.
Yani zor oldu.
Baba yüreği aslında yufkadır.
Tabii. Mutluluktan tabii. Mutluluktan ağlıyorum. İşte mutlu olsun, ömür boyu mutlu var demiş. Ya kızım olduğunda biraz zor oldu ama olsun. İler için inşallah mutlu olur, ve mesut bahtiyar olur.
Anne baba için zaten zor evladını ele vermek, ele karışması zamanı. Yani geldiği an. Bir de tek hani bir evin bir kızı.
Bir evin bir kızı olsun ama yine de yanımızda mutlu olsun, bahtiyar olsun. Gelir, görür, bilir.
Bir de babalar pek belli etmez aslında.
Belli etmez ama işte bir yandan duygulandım işte.
O an gelince
Babam aslında
Evet. Hayatta ağlamadım vallahi. Hiç şu ana kadar ağlamadım, ilk kez ağlıyorum vallahi.
ömrü hayatın
Hayatta ağlamadım. Babamın ölüsünden bu tarafa ilk kez ağlıyorum ben. İlk kez.
Hadi aman Allah Allah.
Neyse.
ben de babamı hiç ağlarken görmedim. Yani çok kötü, yani güzel bir duygu yani. Bir yandan sevdiğine gitmek, bir yandan yani ailenden ayrılmak da kötü bir şey ama yani hepsini bilmiyorum, <laughs> şu an duygularım çok kötü.
Hadi hadi Allah'ım Allah.
Ya insan annesinin babasından yani sarıldığı zaman anlıyormuş yani.
babanız şaşırttı sizi galiba.
Yeter gari. <laughs>
İnsan duygulanıyor yani, ağladım. Kötü oluyor yani.
Olmuyor. Allah başka gözyaşı vermesin inşallah.
Allah utandırmasın, ömür boyu mutlular diyor.
İnşallah. Doğru. Kadro hazır. Anladığımız kadarıyla Sadıç.
Evet arkadaş.
Bir şey olursa diye yedek Sadıç. Yedek kulübesinde oturuyor. Damat. Ve Berber. Ve
Annesi.
aynen annem.
Annesi.
Annesi, oğlanın annesi. Bu en mutlu gününde, en riskli zamanda kendisini yalnız bırakmıyorsunuz.
Tamam, bırakmıyor.
İlk evladınız.
İlk evladım.
Nasıl kıydınız, nasıl verdiniz ellere?
Niye? Adet yerine bulacak.
Yoksa öyle everesiniz yok da maksat adet yerini bulsun.
Evet, evet.
Hani bir yaşa gelince çocuklar evlenmek zorundalar yani bir şekilde.
He. İlla ki. İlla ki.
Siz damadın
Bir ara teyzesi oluyorum.
Teyzesi oluyor.
teyzesi.
Evet.
El bebek gül bebek mi büyüdü?
Evet, aynen öyle oldu.
Öyle ki hatta damat tıraşında ilk defa annesini görüyoruz biz, bir damadın annesini.
Değil mi?
Ve teyzesini görüyoruz.
Yani bu bir ilk olacak o zaman.
Yani peki bu evlenecek, biraz sonra alacak kızı gidecek, kendi artık hayatını kuracak.
Allah mutlusun.
Öyle. Sizin de yüreğinizden bir parça mı gidecek?
Evet, evet, evet.
Annem yapmayın böyle, gözünüzü seveyim ya. Çocuğu da gülme, gülme. Gülecek bir şey yok.
Şoray abi ceketini başının yanına
Çocuğu da töhmet efendim.
ceketini var ya, giydiği ceketi, hırkayı yanına koyuyor.
Oğlanı.
Ne olursa olsun gene de ben yanındayım. Oğlum korkma diye.
Tam cesaret alacağım yanına.
Ha cesaret.
Siz kendi hırkanızı oğlana mı veriyorsunuz?
Yok kendi hırkasını.
Sürekli onu mu kokluyorsunuz annem siz?
Kokluyorum tabii evladım.
Bu evlenince nerede? Boş ver, vazgeç ya. İstanbul'da mı?
İstanbul'da.
Sizi de bırakıp gidecek.
Gidecek.
Buyur ablam.
Aslında oğlan gelin oluyor, kız değil. Ben de teyze.
Şok şok şok. Damadın teyzesinden inanılmaz itiraf. Aslında oğlan gelin oluyor, kız değil diye. Damat tıraşı iptal, gelin tıraşı babından artık o olacak. Çok mu düşkün valide sana?
Biraz.
Nasıl biraz?
Biraz işte düşkünler.
Ceketini kokluyormuş be.
Vallahi ceketim yok benim. Hırkam var. Hırkam.
Hırkanı koklayıp duruyormuş.
Evet doğrudur yani bizi seviyorlar. Koklaması doğal.
Ama bir yere kadar sen artık başka birini seviyorsun.
Yani orası öyle. Doğru. Annemle yok annemle.
Anında sattın valideyi de. <laughs> Yazıklar olsun sana. Emek harcadı sana be. 9 ay karnında taşıdı be. Hemen elin kızını gördün diye lambırt diye sırtını dön. Dön bir kalk sarıl bir. Nasıl bir şeydir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.